Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Ben biraz hasta olmuşum. Fakat bu haftayı boş geçmek istemiyorum. Bunun için size olağanüstü yatırımcıların kopyalanamayan 7 özelliğiyle ilgili 2022 yılının Temmuz ayında çevirdiğim çok önemli bir makaleyi seslendirmeye karar verdim. Hedge fon yöneticisi Mark Sellers, Harvard MBA öğrencilerinin karşısına çıkıyor ve neden aralarından sadece çok az bir kısmının olağanüstü yatırımcı olma şansı olduğunu anlatıyor. Rekabetçi üstünlüklerden taklit edilemeyen özelliklere kadar birçok doyurucu bilgi var makalede. Başlamadan önce şunu da eklemeliyim. Hayatta imkansız diye bir şeyin olduğuna inanmıyorum. Beynimizi yeniden programlamamızın bile mümkün olduğuna yönelik bilimsel çalışmalar varken değişime inanmak en büyük rekabetçi avantajımızdır. Fakat bu makalenin bir şeylerin farkına varmak için bir araç olduğunu düşünüyorum. Hadi başlayalım. Demek yeni Warren Buffett olmak istiyorsunuz. İyi bir yazar mısınız? İlk olarak Daniel Goldberg'e beni buraya çağırdığı için ve hepinize de buraya geldiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Bir süredir Boston'a gelmiyordum. Fakat Berklee School of Music'e giderken 1991 ve 1992'de kısa bir süre burada yaşamıştım. Caz piyano sanatçısı olmaya uğraşıyordum. Fakat birkaç sömestr sonra okulu bıraktım. Los Angeles'a taşındım ve bir müzik grubuna katıldım. Burada yaşarken o kadar meteliksizdim ki Boston'un birçok güzelliğinin keyfini çıkaramadım ve New England'ı keşfetmek için arabam da yoktu. Günümün 12 saatini çalışma odasında piyano çalarak geçirdim. Yani ne zaman Boston'a gelsem sanki yeni bir şehre gelmiş gibi oluyorum. En başta şunu söylemem gerekiyor. Size nasıl olağanüstü bir yatırımcı olacağınızı söylemek için burada bulunmuyorum. Aksine bu statüye çok azınızın ulaşabileceğini söylemek için geldim. Charlie Munger, Warren Buffett, Bruce Berkowitz, Bill Miller, Eddie Lampert, Bill Ackman ve dünyada benzer başarıları elde etmiş yatırımcılar hakkında çalışmaya yeterince zaman harcadıysanız ne demek istediğimi anlarsınız. Bu salondaki herkesin fazlasıyla akıllı olduğunun ve hepinizin olduğunuz yere ulaşmak için çok çalıştığının farkındayım. En parlak öğrencilersiniz. Yine de konuşmamdan tek bir şey hatırlayacaksanız o da şu olmalı. Büyük yatırımcı olma şansınız neredeyse yok. Gerçekten %2 gibi düşük bir olasılığınız var. Ayrıca bu olasılığı hepinizin yüksek IQ'lu olmanız, çok çalışmanız ve ülkedeki en iyi üniversitelerden birinden yakın zamanda MBA derecesi alacak olmanız sebebiyle arttırdım. Eğer şu anki dinleyiciler toplumun genel popülasyonundan alınmış rastgele örnekler olsaydı bu olasılık %1'in 1/50'si civarında olurdu. Sıradan bir yatırımcıya göre birçok avantajınız var ve yine de uzun vadede sürüden ayrılma şansınız neredeyse sıfır. Bunun sebebi de ne IQ'nuzun, ne kaç kitap, magazin ya da gazete okuduğunuzun, ne kadar tecrübeli olduğunuzun ve kariyerinizin ilerleyen vakitlerinde kazanacağınız tecrübenin bir öneminin olmadığıdır. İnsanların çoğu bu özelliklere sahip ve yine de neredeyse hiçbiri kariyerleri boyunca bileşik %20-25 getiri elde edemiyor.
Bunun söylemesi tartışmalı bir şey olduğunu biliyorum ve dinleyicilerden kimseyi rencide etmek de istemem. Özellikle birini işaret edip olağanüstü olma şansın sıfır demiyorum. Muhtemelen bu odadan bir ya da iki kişi kariyeri boyunca bileşik %20 getiri elde edecek. Fakat hepinizi kişisel olarak tanımadan bunun kim olduğunu baştan söylemek çok zor. İşin iyi tarafı çoğunuz kariyeriniz boyunca bileşik %20 getiri elde edemeyecek olsanız bile ortalama bir yatırımcıdan daha iyi getiri elde edeceksiniz. Çünkü Harvard MBA öğrencileri olarak asimetrik bir örneklemsiniz. İnsan ortalama üstü bir yatırımcı olmayı öğrenebilir. Akıllıysanız, çok çalışıyorsanız, iyi eğitimliyseniz bütün kariyeriniz boyunca yatırım dünyasında yüksek maaşlı iyi bir iş bulabilirsiniz. Olağanüstü bir yatırımcı olmadan milyonlar kazanabilirsiniz. Birkaç yıllık sıkı çalışma, ortalamanın üzerinde IQ ve bolca okuyarak ortalamanın birkaç puan üstünde getiri elde etmeyi öğrenebilirsiniz. Yani bugün söylediklerimde moral bozacak bir şey yok. Sıradaki Warren Buffett olmasanız bile gayet başarılı ve bol kazançlı kariyere sahip olabilirsiniz. Fakat beyninize 10-11 ya da 12 yaşlarında gerekli şeyler işlenmediyse paranıza sonsuza kadar yıllık %20 bileşik getiri elde edemezsiniz. Yaratılış mı, yetiştirme mi olduğundan emin değilim. Fakat ergenliğe ulaştığınızda eğer bu içinizde yoksa onu sonradan elde edemezsiniz. Beyniniz gelişimini tamamladığında ya diğer yatırımcıları geride bırakacak özellikleriniz vardır ya da yoktur. Harvard'a gitmek bunu değiştirmez ya da yatırım hakkında yazılmış her kitabı okumakta ya da yıllar boyunca kazanılan tecrübede. Bütün bunlar olağanüstü bir yatırımcı olmak istiyorsanız gereklidir. Fakat özünde bütün bu özellikler yeterli değildir. Çünkü hepsi rakipleriniz tarafından kopya edilebilir. Karşılaştırmak için iş dünyasındaki rekabetçi stratejileri düşünün. Eminim ki buradayken hepiniz ya strateji dersi aldınız ya da alacaksınız. Belki Michael Porter'ın araştırmalarını ve kitaplarını okuyacaksınız. Ki ben işletme fakültesine gitmeden hepsini okumuştum. Kitaplarını okuyarak çok şey öğrendim ve şirketleri analiz ederken hala da kullanıyorum. Şimdi şirketin CEO'su olarak sizi rekabetten koruyacak avantaj türleri nelerdir? Buffett'ın dediği gibi geniş ekonomik hendeğe sahip olduğunuz nokta neresidir? Hendeğin kaynağı olmayan bir şey teknolojidir. Çünkü eğer tek avantajınız buysa teknoloji eninde sonunda kopyalanır. Burada en büyük umudunuz birinin şirketinizi satın alması ya da yatırımcılar sürdürülebilir bir avantajınız olmadığını anlayana kadar hisselerinizi halka açmaktır. Teknoloji ömrü çok kısa olan bir avantaj türüdür. Diğerleri iyi yöneticiler ya da ilgi çekici reklamlar veya yeni bir moda trendidir. Bunlar geçici avantajlar yaratır fakat zamanla değişirler ya da rakipler tarafından kopyalanırlar.
Ekonomik hendek yapısal bir şeydir. 1990'lardaki Southwest Hava Yolları gibidir. Şirket kültürüne, her çalışana öyle bir işlemiştir ki herkes Southwest'in ne yaptığını aşağı yukarı bilse bile kimse onu kopyalayamaz. Eğer rakipleriniz sırrınızı biliyor ama yine de kopyalayamıyorsa bu yapısal bir avantajdır. Hendek budur. Benim bakış açıma göre kopyalanması zor ve bu yüzden de dayanıklı olan 4 çeşit ekonomik hendek kaynağı vardır. Bir tanesi ölçek ekonomisi ve faaliyet alanıdır. Walmart buna örnektir. Üniforma kiralama şirketi Cintas ya da Procter & Gamble ya da Home Depot ya da Lowe's buna örnek olabilir. Diğer bir kaynak ağ etkisidir. eBay, Mastercard, Visa ya da American Express buna örnek olabilir. Üçüncüsü de patent, marka düzenleyici otorite kabulleri ya da müşteri itibarı gibi fikri mülkiyet haklarıdır. Disney, Nike ya da Genentech buna iyi örneklerdir. Dördüncü ve son hendek tipi de yüksek müşteri değiştirme maliyetidir. Paychex ya da Microsoft yüksek müşteri değiştirme maliyetinden faydalanan müthiş örneklerdir. Bunlar dayanıklı olan 4 rekabetçi üstünlük türü. Çünkü rakipler tarafından kopyalanması çok zor. Şirketlerin vasaklıktan kurtulmak için hendek inşa etmesi gibi yatırımcılar da rekabette öne çıkmak için benzer avantajlar elde etmelidir ya da onlar da sıradanlıktan kurtulamazlar. Şu an her gün hisse senedi piyasasında işlem yapan 8.000 hedge fund, 10.000 yatırım fonu ve milyonlarca bireysel yatırımcı var. Bütün insanlar arasında nasıl bir avantaj kazanabilirsiniz? Hendek kaynakları nelerdir? Pekala, bunun kaynağı çok kitap, dergi ve gazete okumak değil. Herkes kitap okuyabilir. Okumak olağanüstü derecede önemlidir. Fakat diğerleri karşısında size büyük bir avantaj sağlamaz. İş dünyasında herkes çok okur. Bazıları diğerlerinden fazla okur. Fakat okunan kitap sayısı ile yatırım performansı arasında bir korelasyon olduğunu düşünmüyorum. Belli bir bilgi seviyesine ulaştığınızda azalan verimler kanunu devreye girer ve fayda azalmaya başlar. Doğrusu çok fazla haber okumak performansa zarar verebilir. Çünkü gazetecilerin daha fazla satmak için pompaladıkları bütün paçavralara inanmaya başlarsınız. Sizi olağanüstü bir yatırımcı yapmayacak başka bir şey de en iyi okullardan aldığınız MBA derecesi, CFA, doktora, CPA, yüksek lisans ya da elde edebileceğiniz onlarca olası ünvan ya da diplomadır. Harvard size olağanüstü bir yatırımcı olmayı öğretemez. Benim mezun olduğum Northwestern University, Chicago, Wharton ya da Stanford'da. MBA'in piyasada tamı tamına ortalama getiri elde etmeyi öğrenmek için en iyi yol olduğunu söylerim. MBA sahibi olarak izleme hatanızı büyük oranda düşürebilirsiniz. Bunun sonucunda olağanüstü yatırımcıların yaptığının tersi olsa da büyük bir maaş çeki kazanabilirsiniz. Para ödeyerek ya da çalışarak olağanüstü bir yatırımcı olamazsınız. Bunlar size hendek kazandırmaz. Bunlar sadece sizin poker masasına oturmanızı kolaylaştırır.
Tecrübe bir diğer fazla abartılmış şeydir. Yani aşırı derecede önemlidir fakat bir rekabetçi üstünlük kaynağı değildir. Giriş kabulü için gerekli olan bir şeydir. Bir noktaya ulaştıktan sonra tecrübe de azalan verimler kanunundan nasibini alır. Eğer bu doğru olmasaydı bütün olağanüstü yatırımcılar en iyi performanslarını 60, 70, 80 yaşlarında gösterirlerdi. Fakat bunun doğru olmadığını biliyoruz. Yani oyunu oynamak için bir miktar tecrübe gerekiyor. Bir noktadan sonra daha fazla yardımı olmuyor ve her durumda yatırımcılar için bir ekonomik hendek kaynağı değil. Charlie Munger bunun hakkında konuşurken bazılarının hemen olayı anladığını, bazen de bunun neredeyse hiç tecrübesi olmayan biri olduğunu söylüyor. Peki yatırımcılar için üstünlük kaynakları nelerdir? Aynı bir şirket ya da endüstride olduğu gibi yatırımcıların hendekleri de yapısaldır. Psikolojiyle ilgilidir ve psikoloji de beyninize gömülüdür. Sizin parçanızdır. O konudaki tüm kitapları okusanız da değiştirmek için elinizden pek bir şey gelmez. Benim görüşüme göre olağanüstü yatırımcıların paylaştığı ve insan yetişkinliğe ulaştığında öğrenilemediği için gerçek avantaj kaynağı olan 7 özellik vardır. Ya bunlara doğuştan sahipsinizdir ya da değilsinizdir. Birinci özellik, herkes paniklerken hisse alma ve herkes coşkuluyken de hisse satma kabiliyetidir. Herkes bunu yapabileceğini düşünür. Fakat 19 Ekim 1987 geldiğinde ve etrafınızdaki tüm piyasa çökerken neredeyse kimsede alım yapacak yürek yoktu. 1999 yılı geldiğinde ve piyasa neredeyse her gün yükselirken kendinizi satış yapmaya ikna edemezdiniz. Çünkü rakiplerinizin gerisine düşebilirdiniz. Para yöneten insanların büyük çoğunluğu MBA sahibi, yüksek IQ'su olan ve çok kitap okuyan insanlardı. 1999'un sonlarında bütün bu insanlar büyük olasılıkla hisse senetlerinin aşırı değerlenmiş olduğunun farkındaydı. Fakat yine de Buffett'ın deyimiyle kurumsal zorunluluktan dolayı kendilerini poker masasından kalkmaya ikna edemediler. Olağanüstü yatırımcıların ikinci özelliği de oyunu oynamaya takıntılı olmaları ve kazanmak istemeleridir. Bu insanlar yatırım yapmaktan sadece zevk almaz, onu yaşarlar. Sabah uykudan uyanırlar ve daha yarı uyanıkken ilk düşündükleri şey araştırdıkları hisse senedidir. Ya da satmak istedikleri hisse senedi veya portföylerinin maruz kaldığı en büyük risk ve onu nasıl elimine edecekleridir. Kişisel ilişkilerinde çok zor zamanlar yaşarlar. Çünkü diğer insanlarla vakit geçirmekten hoşlansalar bile onlara pek de vakit ayıramazlar. Akılları hep havadadır ve hisse senetlerinin rüyasına dalarlar. Ne yazık ki bir şey hakkında takıntılı olmayı öğrenemezsiniz. Ya içinizde vardır ya da yoktur.
Ve eğer yoksa sıradaki Bruce Berkowitz olamazsınız. Üçüncü özellik de geçmişteki hatalardan ders alma isteğidir. Diğer insanlar için çok zor olan ve bazı yatırımcıları diğerlerinden ayıran bir diğer özellik de bir daha aynı hatayı tekrarlamamak için hatalardan ders almaya duyulan yoğun istektir. Çoğu insan devam etmeyi ve geçmişte yaptıkları aptalca şeyleri görmezden gelmeyi seçer. Bunun için doğru tanımın bastırma olduğunu düşünüyorum. Fakat hatalarınızı tamamıyla analiz etmeden görmezden gelirseniz kuşkusuz aynı hatayı kariyerinizin ilerleyen zamanlarında tekrar yaparsınız. Doğrusu analiz etseniz bile aynı hatayı yapmaktan kaçınmak çok zordur. Dördüncü özellik de sağduyuya dayalı doğuştan gelen risk algısıdır. Çoğu insan aşırı derecede kaldıraç kullandıkları şimdi bakınca çok açık olan ama 60-70 doktora sahibi insandan oluşan bir takımın kurduğu risk modelinin fark edemediği Long Term Capital Management hikayesini bilir. Hiçbir zaman bir an durup kendilerine "Hey, bilgisayar her şeyin yolunda olduğunu söylese bile gerçek hayatta yaptığımız mantıklı mı?" diye sormadılar. Bunu yapma yeteneği düşündüğünüz gibi insanlar arasında yaygın değil. En büyük risk kontrolünün sağduyu olduğuna inanırım. Fakat sırf bilgisayar onlara yapmalarını söylediği için geceleri rahat uyuma alışkanlığı kazanan insanlar var. Sağduyuyu görmezden geliyorlar ve bu benim yatırım dünyasında sürekli tekrarladığını gördüğüm bir hata. Beşinci özellik şudur. Olağanüstü yatırımcılar kendi doğru bildikleri gibi hareket ederler ve eleştirilere maruz kalsalar da buna sadık kalırlar. Buffett, kamuoyu önünde teknoloji hisselerini görmezden geldiği için eleştirilse bile hiçbir zaman dotcom çılgınlığına katılmadı. Herkes değer yatırımcılarını terk ederken o etmedi ve Barron's kapağında bir resmini koyup "Sorun ne Buffett?" diye sorarken o fikrine bağlı kaldı. Tabii ki bu onun çok işine yaradı ve Barron's mükemmel bir ters indikatör olarak tarihe geçti. Kişisel olarak yatırımcıların aldıkları hisselere ne kadar az inandıkları beni hep hayrete düşürmüştür. Portföylerinin %20'sini bir hisseye yatırmak yerine Kelly formülünün dediği gibi sadece %2'sini koyuyorlar. Matematiksel olarak Kelly formülünü kullandığınızda %2'lik bir pozisyonla hissenin %51 artacağına ve %49 düşeceğine oynarsınız. Bu tür bir bahse girmek için neden zamanını harcayasınız ki? Bu adamlar 1 milyon doları yükselme olasılığı %51 olan hisseleri bulmak için mi alıyorlar? Bu delilik. Altıncı olarak sadece beyninizin matematik ve organizasyon ile ilgili olan sol kısmını değil, her iki kısmını da çalıştırmanız önemlidir. İşletme fakültelerinde son derece zeki birçok insanla tanıştım. Finans okuyan bu insanlar hiçbir şey yazamazlar ve sorunları çözmek için yaratıcı fikirler bulma konusunda zorlanırlardı. Bu beni biraz şok etti. Sonradan gerçekten akıllı bazı insanların beyinlerinin sadece bir kısmının çalıştığını ve bunun günümüz dünyasında iyi şeyler yapmak için yeterli olduğunu, fakat kitlelerden farklı düşünen girişimci bir yatırımcı olmak için yetersiz olduğunu öğrendim.
Diğer taraftan eğer beyninizin sağ tarafı baskınsa matematik konusunda isteksiz olursunuz ve bu yüzden de bu insanları finans dünyasında pek göremezsiniz. Yani finansın içindeki insanlar genellikle sol beyni baskın insanlardır ve bunun bir sorun olduğunu düşünüyorum. Olağanüstü yatırımcıların beyinlerinin iki kısmında kullandıklarını düşünüyorum. Yatırımcı olarak hesaplamalar yapmalı ve mantıklı bir yatırım tezine sahip olmalısınız. Bu kısımda beyninizin sol tarafı çalışır. Fakat ayrıca verdikleri küçük ip uçlarından şirketin yönetimi de tartmanız gerekir. Bir adım geri çekilebilmeli, mevcut durumu ölümüne analiz etmektense büyük resmi çekebilmelisiniz. Ve en önemlisi iyi bir yazar olmanız gerektiğine inanıyorum. Buffett'a bakın. İş dünyasındaki en iyi yazarlardan bir tanesi, en iyi yatırımcılardan biri olması da tesadüf değil. Eğer açık bir şekilde yazamazsanız benim görüşüme göre sağlıklı düşünemezsiniz. Eğer sağlıklı düşünemezseniz başınız belada demektir. Dahi derecesinde IQ'su olup zihinden opsiyon ve tahlil fiyatlaması yapabilen fakat sağlıklı düşünemeyen birçok insan var. Ve son olarak en önemli ve en nadir özellik yatırım düşünce sürecinizi değiştirmeden dalgaları yaşama yeteneğidir. Bunu çoğu insan için yapmak neredeyse imkansızdır. Poker masasındaki fişler azaldığında hisse senetlerini zararına satmamak için korkunç zamanlar geçirirler. Piyasa düşerken ortalamayı düşürmekte ya da hisse senetlerinde alıma geçmekte çok zorlanırlar. İnsanlar uzun vadede daha iyi sonuçlara yol açsa bile kısa süreli acıyı sevmezler. Çok az yatırımcı yüksek portföy getirileri için gerekli olan oynaklığı kaldırabilir. Birçok yatırımcı kısa vadeli oynaklığı risk ile eşdeğer görür. Bu mantıksızdır. Risk girdiğiniz bahiste yanılmanız ve para kaybetmenizdir. Göreceli kısa vadeli bir zaman aralığında yaşanan aşağı ve de yukarı hareketler panikleyip dipte satıp zarar realize etmezseniz kaybı neden olmaz. Bu yüzden de risk değildir. Fakat çoğu insan bunu böyle göremez. Beyinleri buna izin vermez. Panik içgüdüleri devreye girer ve beynin normal işlevini kapatır. Bir kişi yetişkinliğe ulaştığında bu özelliklerin hiçbirinin öğrenilemeyeceğini savunuyorum. O zamana kadar daha sonraki yaşamda olağanüstü bir yatırımcı olma potansiyeliniz zaten belirlendi. Bir özellik varsa geliştirilebilir. Fakat sıfırdan oluşturulamaz. Çünkü çoğunlukla beyninizin bağlantı şekillerine ve çocukken yaşadığınız tecrübelere bağlıdır. Bu finansal eğitimin, okumanın ya da yatırım tecrübesinin önemsiz olduğu anlamına gelmez. Bu özellikler oyuna başlamak ve oynamayı sürdürmek için kritik derecede önemlidir. Fakat bunlar herkes tarafından kopyalanabilir. Üstteki 7 özellikse kopyalanamaz. Mark Sellers, 2007.
Evet arkadaşlar, bugünkü makalenin sonuna geldik. Mark Sellers'ın tavsiyeleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Etrafımızdaki piyasa olaylarına bakınca sanki 20 sene, 30 sene boyunca %20 dolar bazlı getiri elde edebilmek bize çok kolay geliyor. Ama inanın bunu yapan insan sayısı bir elin parmaklarını geçmez belki. Çok azdır. Bunun için de ABD'de zaten insanlar aktif yönetilen fonlardan endeks fonlarına kaydı. Tabii size en başta da söylediğim gibi bence bu imkansız değil. Bunu başarabiliriz. Fakat geçenlerde Outliers isimli bir kitapta okuduğumda şunu görmüştüm. Bazı şeyleri değiştiremiyorsunuz. Değiştirebildiğiniz tek şey ne kadar çalıştığınız. Nerede doğduğunuzu değiştiremezsiniz. Hangi ailede doğduğunuzu değiştiremezsiniz. Büyürken başınıza neler geldiğini değiştiremezsiniz. Fakat ilerleyen yaşlarda değiştirebileceğiniz tek şey çalışmaya ne kadar zaman ayırdığınız oluyor. Ve eğer hisse senedi piyasasında yatırım yapıyorsanız bu işi aşırı ciddiye almalı ve bu işin gerektirdiği kadar çok çalışmalısınız. Herkese bol kazançlar dilerim. Saygılar.